Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biraz daha sesini yükselt Zeynep. Tamam. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün dışarıdan, yani dışarıdan işte çarşıdan aldığım eşyaları gösteriyorum. E ne olacak şimdi? <laughs> Tamam o zaman geçelim, hemen videoya geçelim. Evet, ilk olarak e, e, bot şöyle bot <laughs> yani ne olacak? Bot. Hadi açalım. Bu ne? Bilmiyorum. Yani niye bilmiyorum. Böyle. Bu şekilde işte. Yani daha fazla ne olabilirdi ki? Geri kaldıralım. Çünkü bugün giymeyeceğim sonuçta. Şimdi gelelim ikinci eşyamıza. Hemen bak geliyorum. Evet, ikinci eşyamız. Ben şöyle bir ayak kalkacağım. Gel. Şu. Bunun öbürünü bugün okulda giydik. Hehehe. Şu işte. Şöyle. Şimdi öbür rengini göstereceğim şimdi. Öbür rengi de şöyle göstereyim. Bu renk. Bu da bu renkte. Yani şimdi son bir şey diyorum. Hangilerinin hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazmanızı istiyorum. Eğer kapalıysa öbür yorumlara da yazabilirsiniz. Tabii kapalı olmayacağını düşünüyorum ama bay bay. Sıralama bu bir. Buna iki diye puan verin. Bu da üç. En çok hangisini beğendiyseniz böyle yorumlara yazabilirsiniz. Buna bir deyin, buna iki deyin, buna üç deyin, yani bu şekilde. Bay bay. Aa dur, kapatamıyorum. Aa, bay bay.